Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Fırat Üniversitesi Hastanesi'nde kadroya geçen sürekli işçi kadrosunda çalışan personellerin deprem tazminatlarının bir an önce ödenmesi gerektiğini söyledi. altı Şubat iki bin yirmi üç günü yaşanan depremden etkilenen yerlerde kamu personeline tazminat ve fazla çalışma ücreti ödenmesine ilişkin Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlanmıştı. Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, kararın alınmasının ardından aradan geçen sürede Fırat Üniversitesi Hastanesi'nde sürekli ve geçici işçi olarak çalıştırılan personellerin deprem tazminatlarını alamaması ile ilgili açıklama yaptı. Milletvekili Gürsel Erol, sürekli ve geçici işçi olarak çalıştırılan personellerin yanında olduğunu belirterek yetkililere deprem tazminatlarının zamanında ödenmesi için çağrıda bulundu. Milletvekili Erol yaptığı açıklamada deprem tazminatlarının ödenmesi konusunda Elazığ'da bazı sorunlar yaşanmaktadır. Fırat Üniversitesi Hastanesi'nde kadroya geçen sürekli işçi kadrosunda çalışan personeller halen daha deprem tazminatlarını alamamıştır. Bazı kurumlarda da aynı sorunların yaşandığını duyuyoruz. Depremlerden etkilenen personellerin tazminatlarını zamanında alması gerekmektedir diye konuştu.